Neymar.
Ve hepinize merhabalar.
Hangisini seçsem?
Bugün tabletimde Toka Life oynayacağız.
İsmail.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Birazdan şeye vereceğim. Küçük ufaklığa vereceğim.
Oğlum benim seçemem.
Gelin şöyle küçük ufaklığa verelim. Ha, ayık işte.
Hadi Neymar. Aa. Aa.
Ayıcığı vereceğim. Küçük ufaklık verelim mi kısa? Değil mi kardeş? Yunus Emre. Al.
Tamam anne.
Anne mi bana? Ben kendimi anne gibi hissettim. Abla gibi. Ne yapıyorsunuz? Yan odada kim uyuyor?
Vinicius Junior.
Hı?
Keşke sana Aa.
Messi.
Kaç? Messi Lewandowski.
Anne.
Hı?
Oo kella 99.
Öğretmenim dedi.
Hı?
Ne, bir şey alabilir miyim?
Ne alabilir misin?
Et oturma.
Dondurma. Dondurma yerine dur sana kalemlik vereyim. Ben al sana defter.
Hayır verme.
Niye?
Yurtta verme ya. Sen de her şeyi veriyorsun senin mi sanki?
Çocuk senin mi?
Çocuk benim.
Lan kardeşim mi o senin?
Al sen beslenmeyi. Al
Dondurma yersin orada. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Şimdi eşyalarımı koyacağım.
Estağfurullah abla.
Bilal. Yanma.
Estağfurullah ve koç.
Bilal istersen yanma. Allah'ım yarabbim. Adının hakkını vermi veriyorsun yani maşallah.
Aa 87'lik Messi. Aa 87.
Bakın.
Nasıl bir Messi lan?
Tabii ki de.
Enrico Messi.
Manika
Hayır 87'lik o.
Benim köyde birden fazla ondan fazla kedim var.
Gelsene İsmail böyle benim gibi.
Benim kendi annem başka şeyim var.
İsmail benim gibi otur. Oha.
Sen
Oo! Çok güzel Kevin.
bir şey diyeceğim.
Kevin Kevin.
Aralarından bir tanesi de Bilal.
Dışarıdayken, dışarıdayken.
Mbappe.
Hayvanların arasından biri de Bilal.
Sonu seç 99 olur.
İkincisi de Esma.
Canım ben kendi hayvanlarımın içinde diyorum. Ben hayvan olabilirim. Ama sen benden daha çok hayvansın Allah Allah.
Sen daha çok hayvan. Niye hayvansın?
Canım hayvan olan hayvan diye diyemez.
Ya niye 99
Kim diyemez?
Hayvan olan.
Ronaldo? 97 Messi geldi.
Hayvan olan hayvana diyemez.
He he. Yüce.
97 mi? Ronaldo.
Seç.
Neyse hmm, devam edelim.
Ben Ronaldo'yu Vinicius'un yerine hangisini seçeyim?
Türkleri gel. Rüzgar gelin.
Toni Kroos'u.
Anne ben seni sevmiyorum. Ben de seni anne.
Vinicius. Dur senin takımına bak.
Tokanı ver bana. Ay bu toka senin.
Leve o o o o
Bu emzik de senin. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay bir daha seni sevmeyeceğiz.
Diabala'ya koyayım ha.
Ne oldu ki çocuklar?
Griezmann.
Ne oldu?
Arda.
Anne al bunları sakla anne.
Tamam ver ablam. Ver.
Şimdi. Aa,
E peki ben de seninkini en güçlü
Al al Şükrü seninkini 94 yaptı. Aa Hernandez.
Çocuklar ne oldu? Bir anda geldiniz.
Hernandez.
Bunları sakla okul bitti.
Tamam şuraya koy.
Rüdiger.
Tamam şuraya koy. Okul daha yeni açıldı çocuğum.
Rüdiger.
Yeni açıldı yeni kapandı.
Çok güzel.
Ee,
Casillas.
Bırakın şunları bir ne olduğunu söyle bana.
Kakasi.
Ay çocuğum neden babamı
E, Ebu Bekir en baştan yapmak istediğinde
Kakasi.
aldatıyorsun?
buraya bassana.
Ben de biliyorum bunu.
Nasıl?
Niye basmıyor?
Bak.
Nereye?
Senin yıllardır giymediğin üç tarzı
Şimdi geliyorlar arkadaşlar gol.
He ben de tamam.
iki tarzı elbise var burada. Üç var. Çocuklar bunları ben yeni aldım.
Messi. Messi sarı kart yedi orada.
Değil mi bakalım sen kaç beden giyiyorsun? Çocuklar ben
Geliyoruz.
Abi
Şimdi orta gol.
S beden giyiyorum. M beden, K beden, O beden.
Anne bak topu.
Ronaldinho!
Anne bak topu.
Ronaldinho
Tamam oyna.
Ama geliyorlar geliyorlar.
Maskede L beden.
İsmail. İsmail.
Mesela babamı aldatmakla çok büyük hata
İsmail.
Ya bu omzumuza vuruyor.
ediyorsun.
İsmail.
Benimkine vurmaz ki.
Onunu satayım. Onu ne?
Şimdi hangisi?
Omzuna kap, boyunu kapı, boynuna top atıyor.
Evet aldatıyorum.
Hoş. Hangisini seç?
Evet aldatıyorum ve sizi yanımda götüreceğim.
Bence
Birazdan yeni kocam gelir.
Mbappe. Mbappe Messi.
Evet.
boynumuza top atacak.
Benimkini altmaz ki. Değil mi?
Lila
İs- İsmail benim gibi uzansana.
Ne yapıyorsun?
Bak benim gibi uzan böyle yap.
Şimdi geliyoruz, yükleniyoruz.
Bakın çocuklar size süt aldım.
Orta
Ya bana ne?
Da o da ne oluyor orada?
Aa 98
Çocuklar ne oluyor orada?
Ananı Beşiktaşlı var Erman. Hepsi 97'lik lan. Ben kimi seçeceğim lan?
Hiçbir şey olmuyor. Benim işim var çocuklar.
Hepsi 97'lik baksana.
Çok yaramazlık yap.
Yes.
İsmail benimki hepsi 97.
Canım bebeğim. Bebeğim kuzum.
Kaleci lazım değil. E, Toni Kroos. Toni Kroos'un da.
Da da Amirozaza.
Şimdi atakta başlıyoruz.
Amiroza kırmızı.
Aa, vallahi geldi benim.
Ay canım benim.
Hayır.
Yıldız gibi parlayacaksın.
Hayır Tejo.
Evet canım yıldız gibi.
Dur şunu artık Şunları buraya koyuyorum.
Ben aldatmıyorum şu an babamı. Yu niye aldatayım ki?
Cam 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 yok. Cam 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 cam. Ya bunu buraya koy. Bunu da Çamini'nin yerine koy. Çamini de buraya. Al. Al.
Ay milik sütü de Aldım.
Kaleye de bunu koy.
Milik kız oğlumu alıyorum.
Kaleyi al. Bunu al.
O sana sekmiş olabilir.
Bunu koy buraya.
Yeter tutacağım.
Bunu koy.
Ama senin olmuyor.
Bunu al. Buraya koy.
Anne.
Tamam mı? Bunu.
Heh.
Robertios. Van
Bunu al.
Efendim.
Bu,
Şimdi Milik
E,
bunu
Atak, atakla geliyoruz.
gidebilir miyim topa?
bunu koy.
Tamam.
Topa gidebilir miyim?
Çalım attı.
Nereye nereye?
Fernando Torres.
Şimdi
Topa gidebilir miyim?
Şu an 98, 97 renk.
Git. Hadi.
Hı?
Don.
İki dakika gidiyor.
Tamam.
Ne haber?
Tamam git.
98 olabilir miyim?
Yine gol.
Ya 98 istiyorum.
Dada
Gol. Şimdi Fernando geliyor. Gol. Hayır.
Ya oha ya.
Milli de alıyorum. Bubble da.
Ve maç bitti.
97'den kaldı.
Mia'yı da alıyorum. Milli'yi de alıyorum. Kendim de alıyorum.
Ve maç bitti.
Van Dijk vardı bir daha mı alsam?
Lia, Milik ve ben.
Yok yok bir daha ne
Yani Mia burada. Yani Jenny daha doğru.
Varsa almadım.
Almayacağım ki.
Jenny mi desem, Milik mi desem.
Di. Hayır.
Ya. Yeniden attım o. Çok güzel.
Anne maçımız bitti.
Tamam aferin.
Vinicius Junior.
Aa İsmail I I I I I İsmail.
Jenny diyorum kendime.
Anne parka bit gidebilir miyim?
Git parka istediğin yere git.
Ronaldo'yu seçmeyeceğim ben.
Ananı satayım ilkten iki tane 98 de çıkmadı. İlkten.
Sana inanamıyorum.
Nico Williams.
Kork.
Nico Williams. Sonun 99'lu gelsin. Seç. Ben sonunu seç. Ya 97 Casemiro var. Niye onu vermiyor? Heh bak bu bu.
Oğlum 3 tane 3 tane 94'lük var. 3 tane 92'lik var.
Takımını bir yap.
Ferdi'yi seçeceğim.
Sen takımını yapmayı bilmiyor musun?
Kara kara kara.
Biliyorum.
Hem Jenny'yim hem de polis.
Tamam o zaman ne?
Ben maç yapacağım.
Bence bunu seç.
Yazan.
Bunu seç.
Tıklıyorum ikimizi de.
Bunu seç.
Kaleci.
Ya Dani Carvajal'in 98'lik hali yok mu?
Kıyafetlerini atıyorum.
Var. O zaman niye vermiyorsun?
Artık bu kadar sana kıyafet.
99'luk adam çıkıyor.
Ha.
Bilekliği de al işte.
Anne bak balona.
Alalım alsam.
Aferin ver bakayım. Ver.
Alsam.
Sürpriz getirdim sana.
Lan bu ne?
Aferin gelin gel.
Aferin yok aferin.
Du, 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 Aferin hadi.
İsmail bugün maçımızı bitirecek mi?
Hadi şimdi git maç maçın var yarına maçın var.
Evet sanırım evet.
Git ona hazırlan.
Bitti maçım anne.
Ha yeniden başlıyor.
Hernandez.
Az önce arkadaşlarım bana mesaj attı.
Hernandez'ten bir.
Ya hazırladım.
Bir star.
Tamam hadi.
Coman. Comandan.
Bakın erkek.
Solomon. Nkunku, Nikiku.
Bye bye. O yüzden değiştir.
Lan Nkunku. Yo Icardi. Ya Nkunku
Al.
Anne, anda da maçımız bitiyor.
ya. Ya bir kere Icardi.
Beşte maçımız geliyor.
Tamam.
Beşte nasıl? Nasıl bir şey? Onda maçımız
Ama maçım böyle arkadaşım.
Aldım.
Onda maçın başlıyor beşte.
Oğlum GK ne lan?
15. O zaman öğlenden sonra.
Ee, gidemem.
99 Messi!
Gidemem. Anne Galatasaray gitti maça çattılar mı?
99 Kevin De Bruyne!
Tamam atmadılar daha.
Oğlum bana 98'lik çıktı sana ne?
Galatasaray gitti.
Rodrigo Sako Barasi.
Anne maça çat attılar mı?
Bok gibi çıktı.
Atmadılar.
Hmm, bok gibi çıktı.
Ya
Beşiktaş yeniyor.
Hmm, bok gibi çıktı. Hmm, bokum gibi çıktı.
Galatasaray da.
Galatasaray yenemiyor.
Hmm, gider. Hmm.
5-0 bitti maç.
Ben, ben
Çok
Galatasaray 0,
GK
güzel.
Beşiktaş 5.
Anne
Hı.
90 96
Galatasaray yeniyor mu?
Ağlamayın lan size eskiden 8 ona bir yenen kimdi?
Yenmiyor. Beşiktaş yeniyor.
Ona bir yenen kimdi?
Galatasaray yenmiyor.
Duyamadım.
Yenmiyor.
Kimi?
Ama ben Galatasaray gideceğim yeniyor.
Bilal.
Yenmiyor bence.
Yeniyor bence. Maça attılar mı?
Atmadılar.
Yok.
Yok. Bay diyelim. Ben maç yapacağım her zaman.
Tamam attılar attılar.
Ben polise.
Sen bokumu da sana.
Attılar. Git hadi attılar.
Maç yaptığında sana kupa veriyorum
Galatasaray.
Kesin bana.
Ona göre.
Ya bana ne ya bana ne ya bana ne.
Nerede? Çocuklar sizi hiç vermiyorum.
Ya 99'luk bana.
Babanıza gidebilirdiniz.
Oblak amına koyayım.
Götürmedim çünkü.
Uy Almanya ile yapıyoruz. Sonra finale kalacağız. Bu maçı yenmem gerek.
Anne Galatasaray yendi ki.
Yenmedi.
Yendi.
Yendi 10-0.
5-0 yenildi bir kere. Yalancı. Cem size parasını çalıştır.
Yani
Anne maçımız bitti.
Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi.
Tony Carvalho. Uy pop.
Ha, anne ben okula gidiyorum.
Şimdi geliyoruz atakta. İlk yarılarda geliyoruz.
Annem çok zararlı. Zararlı olsun bana ne?
Şimdi Nünez Verdi. Şimdi.
Adı üstünde bana ne? Ama çok zararlı.
Anne bunu koysana bana.
Hangisini bu mu? Arkandan.
Arda.
Kolunu uzat kolunu. O değil o değil diğerini.
Gol.
Tamam ver diye sağ kolunu ver. Aa, bu kolunu ver.
Penaltıdan geliyor Benzema. Benzema. Benzema.
Tak buraya da.
Şimdi atak var geliyoruz.
Tamam.
Gol Icardi. Maro. Şimdi yeniden geliyoruz. Şimdi yeniden gol değil.
Bir kızlar kızlar kızlar.
Kaleci People. People.
Savunma yaptık.
Kolumun
Geliyorlar. Dikkatli olmamız gerek saha savunma.
Nerede?
Şimdi geliyorlar.
Baba.